Hanımlar merhaba. Ceremony'den yine son derece şık, son derece rahat bir degaje yaka etek takımla geldim. Lazer kesimdir. Lazer kesim ne demektir hanımlar? Kumaşlarımızın şöyle bitiş noktalarında dikişi olmaz. Dikiş olmamasının sebebi daha estetik, daha hafif, üzerinizde hiç yokmuş gibi olması. Kesinlikle kumaş atması yaşamazsınız. Şöyle yakından da göstereyim. Özel dışarıdan da bu şekilde dikiş detayı verilmiş. Çok şık bir tasarım. Eteğimizin beli lastikli, iç göstermez tilda kumaştır. 4 mevsim rahatlıkla kullanabilirsiniz. Indigo ve siyah rengin mevcut. 1-2-3 bedenden oluşuyor. Üzerimdeki bir bedendir. 36'dan 48'e kadar rahatlıkla tercih edebilirsiniz. Oldukça likralı, esnek bir ürün. Sakın kaçırmayın. Son derece güzel bir fiyatıyla sizlerle olacak. Sipariş için WhatsApp veya DM'den bekliyorum.